Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, TÜRKİYE'Yİ Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etti. Çin, Türkiye'nin otomotiv sektöründe uyguladığı ek gümrük vergilerini ve ithalat kısıtlamalarını Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etti. Çin Ticaret Bakanlığı, Türkiye'nin Çin menşeli elektrikli araçlara karşı ayrımcı önlemler aldığını öne sürerek Türkiye'yi Dünya Ticaret Örgütü kurallarını ihlal etmekle suçladı. Bakanlık sözcüsü Hua Yudong, tehditvari bir şekilde Türkiye'nin bu uygulamaları düzeltmesi gerektiğini söyledi. Çin, Türkiye'nin uygulamalarını tipik bir korumacı önlem olarak nitelendirirken, Dünya Ticaret Örgütü nezdinde Türkiye ile konsültasyona gitme talebinde bulundu. Nitekim bu adım iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin gerilmesine neden olabilir. Eylül ayında Türkiye, Çin'den getirilen elektrikli araçlar için katı ithalat şartlarını getirmişti. Haziran ayında ise Çin'den ithal akaryakıt ve hibrit motorlu araçlara ek gümrük vergisi uygulamaya başlandı. Bu adımlar iki ülke arasındaki ticaret ilişkilerini daha da karmaşık hale getirmiş durumda. Soykırımcı Xi Jinping Türkiye'ye geliyor. Uluslararası toplum hak savunucuları tarafından Doğu Türkistan'da devam eden Uygur soykırımının planlayıcısı ve uygulayıcısı konumunda olan soykırım yapmakla suçlanan Çin Devlet Başkanı, aynı zamanda Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping, 12 yıl sonra 2025 yılı başında Türkiye'yi ziyaret etmeyi planlıyor. Jinping'in ziyareti sonrasında ise Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da 2025 yılı ortalarında yapılması beklenen Şangay Grubu zirvesine katılması bekleniyor. Xi Jinping'in Türkiye ziyaretinin gündeminden iki ülke arasındaki ekonomik ve siyasi ilişkiler olması beklenirken, görüşmenin ayrıca Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri üzerindeki baskılarında uluslararası arenada gündeme gelmesine neden olacağı düşünülüyor. 2012'de Türkiye'de büyük bir protokolle konuk edilen Xi Jinping'in ziyareti iki ülke basınında da olumlu yorumlanmıştı.
Türkiye'de en son görüşmenin gerçekleştiği 2012 yılında büyük bir protokolle konuk edilen Xi Jinping'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde ikili ilişkilerin gelişmesi için üst düzey temasların sürdürülerek stratejik güvenin arttırılması, gerçekçi işbirliği genişletilerek ortak gelişmenin gerçekleştirilmesi, kültürel iletişim sıkılaştırılarak halklar arasındaki diyaloğun güçlendirilmesi ve çok taraflı işbirliğinin güçlendirilerek ortak çıkarların korunması gibi başlıklar ele alınmıştı.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.